Merhaba arkadaşlar. Bugün size şoktan aldığım 2 adet Barbie bebeğimi ve Barbie'ler için uygun gördüğüm oyuncakları tanıtacağım. Mix Toys, Candy Toys. Burada gördüğünüz köpekçik Barbie'lerin boyuna çok uygun geldi bana ve onlara sevimli bir hayvan dostu yapmak istedim. Biliyorsunuz ki ev yapmayı planlıyorum. Bu ev içinde küçük bir köpek kulübesi ve bu cicişi kullanabiliriz. Burada da bowling topu ve labutları var. Bu da Barbie bebeklerin boyuna uygun. Tabii içinde farklı oyuncaklar da var. Barbie bebeklerimizi de açalım. Bu biraz yırtık pırtıktı. Tek kalmış. 36 TL'ydi fiyatı. 36 liraydı. Ve ben bunu tercih ettim. Esmer olan da vardı. Ama sarışın bir Barbie istedim. 2018 bebeği. Şimdi bunu açacağız. Bakalım bebeğimiz nasıl? Evet, 2018 Prenses Barbie'yi açtık. Şu saçlarını da bir çözelim. Ayakkabıları çok şık. Tabii üzeri kendine has boyalı. Alt kısmında sadece bir etek var. Buğlem Asya 3,5 yaşında olduğu için Barbie bebeklerimize yeni başladık. Tabii annesinin de çok hevesi olduğu için ben de çok seviyorum Barbie bebekleri. Bu yüzden Barbie koleksiyonu yapmaya karar verdik ve onlara güzel bir ev yapmaya karar verdik. Tek tek Barbie'lerimizi alıp koleksiyon yapacağız. Şimdi diğer bebeğimize bakalım. Bu da Barbie'nin ışıltılı bebeği. Bu da şoktan 40 TL'ydi. 39,90, 40 lira. Şimdi bu bebeğimizi açalım. Ya sen çok güzelsin. Yüzü çok tatlı. Saçlarını da çözelim. Elbisesi de çok şık ve ayakkabıları gri renk. Topuklu. Yüzü çok güzel değil mi ama? Gamzesi var. 2020 bebeğiymiş. Prenses Barbie de 2018 bebeği. Bende kumral bir Barbie daha vardı. Ama yüz hatları çok farklı tabii ki.
Bu şekilde kardeş olabilirler. Şimdi aksesuarlarına geçelim. Şimdi Candy Toys, Mix Toys, sakız dolgulu aromalı lollipop şekeri açalım. İçindeki köpekçiyi yakından inceleyelim. Bunları da şoktan aldım. 4.95 yani 5 TL'ydi. Siz de gittiğiniz zaman bakabilirsiniz. Oyun hamuru ve lollipop çıkıyor. <gasps> Çok güzel. Arkadaşlar ben çok beğendim. Kuyruğu da çok tatlı. Ve bakalım uyumlu mu? Evet, uyumlu. Bebeklerimiz için sevimli bir dost kazanmış olduk. Kafası da oynuyor. Yumuşak. Yani Barbie'ler köpekleri olsun. Yine pahalı oyuncaklar bunlar. Ama siz bu şekilde dışarıda gördüğünüz, hoşunuza giden ve Barbie'lere uyum sağlayan oyuncakları alabilirsiniz. Barbie'nin yanına koyalım. Şimdi diğerine bakalım. İçinden bowling labutları ve topu çıktı. Yine burada oyun hamuru, lollipop ve kalıbı var. Bunu da kenara koyalım. Bunlar da çok güzel. Sert plastikleri ve Barbie'lerimize uyacak şekilde büyüklükleri, boyutları. Tabii bunları boyadığınız zaman daha şık olur. Topu da çok iyi. Oo, çok zevkli. <laughs> Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Yeni bir videoyla görüşmek üzere.